Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gate.io borsasındaki ön satışlara nasıl katılabiliriz, bunun şartları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce Gate.io borsasına düşük komisyon ücretleriyle nasıl üye olabileceğinizi anlatan bir video kanalımızda mevcut. Açıklama kısmından ve yorumlar kısmından ilgili videoya ulaşarak düşük komisyon ücretleriyle üye olabilirsiniz arkadaşlar. Startup projelere katılabilmemiz için öncelikle giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Giriş yaptığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Öncelikle VIP seviyelerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü VIP seviyeleri startup projenin olmazsa olmazlarındandır. Hemen sağ üstte insan simgesi şeklinde bir simge mevcut. Üzerine geldiğimizde VIP seviyemizi görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Peki VIP seviyesi ne işe yarar? VIP seviyesi bizim ön satışlara girebilmemize yarar arkadaşlar. Ön satışlara girebilmemiz için en az VIP 1 seviyesinde olmanız gerekiyor. Peki VIP 1 seviyesine nasıl ulaşabiliriz? 30 gün en az 1.5 BTC hacim yapmanız gerekiyor ve 20 GT'nizin de olması gerekiyor. Birinci şart bu. Bu şartı sağlayamıyorsanız ikinci şart 14 gündür en az 100 GT hold ediyor olmanız gerekiyor. Hold etmek elinizde tutmak. En az 14 gündür 100 GT hold ediyorsanız, elinizde tutuyorsanız VIP 1 seviyesine ulaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. VIP 1 seviyesine ulaştığınız andan itibaren ön satışlara da katılabiliyorsunuz. VIP 2, VIP 3, VIP 4 şeklinde gidiyor. Hepsinin şartları burada belli arkadaşlar. Şu şartları sağlamak daha zor. Gate tutarak VIP seviyesi olmak çok daha kolay. O yüzden gate tutmakta fayda var arkadaşlar. 300 gate tutarsanız VIP 2, 1000 gate tutarsanız VIP 3 şeklinde gidiyor. Peki gate'in tutarı ne kadar? Şu anda 6.69 dolar olarak gözüküyor arkadaşlar gate. Gate borsası özellikle son zamanlarda çok fazla yükselişe geçti. O yüzden kendi token'ı da kendi coin'i de ilerleyen dönemlerde çok daha güzel yerlere gelebilir arkadaşlar. Tabi bu yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen sizin kendi yatırımlarınıza göre alacağınız kararlar neticesinde karar vermeniz gerekiyor. 6.69 demiştik. 100 gate tutmak için 669 dolarınızın olması gerekiyor arkadaşlar ve 14 gündür tutuyor olmanız gerekiyor. Bu önemli. 14 gün tutmazsanız VIP seviyeniz yükselmez arkadaşlar. Peki 14 gün boyunca gate'imizi tuttuk ve VIP 1B üzerinde bir seviyeye geldik arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen yukarıda startup zaten gözüküyor. Buraya bir kere tıkladım. Açılan alanda devam eden ön satışları gösteriyor bize zaten. Şuradan itibaren de daha önce tamamlanan satışları görebilirsiniz arkadaşlar. Katılmak istediğiniz projeyi buradan seçiyorsunuz devam eden projelerden. Mesela şuna gelelim arkadaşlar. Lunar Rush diye bir proje. Projenin detaylarını buradan inceleyebilirsiniz. Şöyle sağ tıklayıp Türkçe diline çevir dedim. Burada projenin detaylarını anlatıyor. Projenin tanımını yapıyor arkadaşlar. İşte 350 milyon arzının olduğundan bahsediyor. Ne kadar sürede açıldığından bahsediyor. White paper'ı var arkadaşlar. Şuradan tıklayıp detaylarına ulaşabilirsiniz. Ne zaman listelenecek, hangi aşamalarda kilit açılımı var gibi birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Mantıklı geldiyse proje size ve ön satışa katılmak istiyorsunuz.
Ki burada listelenen ön satıştaki kripto paralar 2x, 3x, 1000x'e kadar yapabiliyor arkadaşlar. Yani buradan zarar etme ihtimaliniz düşük. Var mı? Var tabii. Kripto dünyasında her zaman riskler mevcuttur arkadaşlar. Bunları kabullenerek bu işlere girmemiz gerekiyor. Her zaman risk vardır ama kazanç da ona göre çok fazla oluyor arkadaşlar. Risk varsa kazanç da ona göre çok daha fazla olabiliyor. Belli paketler dahilinde talep girebiliyorsunuz. Mesela burada 20 USDT olarak talep girebileceğinizden bahsediyor. Farklı para birimleriyle de talep girmenizi isteyebilir. Bu noktayı mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Gate token'la ya da başka bir kripto parayla da katılım isteyebilir. Bir paket 20 dolar, yani bir paketlik talep girerseniz arkadaşlar 20 dolarlık talep girmiş oluyorsunuz. İki paket girerseniz 40, 3, 60 şeklinde devam ediyor. 30 dolarlık giremiyorsunuz ya da 32 dolarlık giremiyorsunuz. Burada 20 ve katları şeklinde giriş yapıyorsunuz. 20 dolarlık talep girdiniz diyelim. 20 dolarlık mı verecek? Hayır. Tamamen talebe orantılı, belki 1 dolarlık bile verebilirsiniz arkadaşlar. Katılmak için öncelikle şuradan şimdi imzala bölümüne geliyoruz. Tıklıyoruz. Buradaki alanı kabul ettiğimizi belirten kutucuğu işaretleyip gönder diyoruz. Anlaşma başarıyla imzalandı diyor. Daha sonra şuradan ön ısıtma kısmına gelip katılım yapıyoruz arkadaşlar. Tabii VIP 1 seviyesinde olmanız gerekiyor. Daha sonra sizden kaç paket alım yapacağınızı soracak. Bir paket, iki paket hangisi ise buradaki paket miktarında kadar giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve ön satışa katıldığınızda mesela benim daha önce katıldığım ön satıştan göstereyim. Şu şekilde sizin kopya miktarınızı gösterecek ve en son dağıtılan ödülleri de görebileceksiniz arkadaşlar buradaki alandaki gibi. Evet arkadaşlar, Gate.io borsasında ön satışlara bu şekilde katılabiliyorsunuz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.